Arkadaşlar sıfırdan yardımsız serimizin on birinci bölümüyle sizlerle beraberiz. seksen iki levele ulaştık. Petimizin son halini göstereyim size. Petimiz de yetmiş levele kasıldı. on nokta altı H P veriyor. Gayet güzel bir H P. Ben bunu bu gece otomatik avda seksen bir levele atarım. Şimdi arkadaşlar sürgünde bir arkadaşımızın da tavsiyesiyle düşürdüğümüz cennet bilezikleri artı yediye kadar yükseltip öyle pazara koymayı düşünüyorum. Ya bunları pazardan da alabiliriz. Bir M gibi bir para ediyor ama hazır düşüyorken bunları da topluyoruz dostlar. Şöyle ben malzemesini aldım dostlar. Sizinle beraber artı basımını gerçekleştirelim. Şöyle ilkini beraber sallayalım. Başarısız olduk. İkinciyi de sallamak istiyorum. Başarılı olduk. Ben bunların hepsini artı altıya deneyip ondan sonra yediyi beraber deneriz dostlar. Arkadaşlar yirmi altı tane bileziğimizden on altı tanesi artı beşe geçti. Şöyle altıyı da sizinle beraber sallamak istiyorum. altıyı da yediyi de beraber sallayalım. Bileziklerin ne kadar lanet bir şey olduğunu sizler de görün. Yani şu an dörtte bir alabildik. beşte bir. altıda iki. Zahmet oldu Demir, zahmet. Şöyle dostlar, sürgünde işimiz bitinceye kadar ben bu bilezikleri toplayıp basmayı düşünüyorum. Artı yedi haliyle satarız. İşimiz bittiğinde kaç tane bilezik basmışız, ne kadar para geliyor hepsini gösteririm sizlere. Yalnız bu gidişle erken vazgeçebiliriz. Artı altıya ne kadar yaptığını görüyorsunuz. Sadece üç tane alabildik. on üç tanesi de yandı dostlar. Şöyle buraya zaten malzemeleri para değil. Artısız şeytan hatırası, artılı bilinmeyen ilaç. Artı yediye basarken şeytan mücevheri ve beyaz, beyaz inci istiyor. Malzemeleri para değil eski sunucularda arkadaşlar. Şöyle sizler de deneyebilirsiniz, yandan bir gelir olur diye. Şöyle çok güzel bir tane aldık. yirmi beşe para ediyor. Şuradan iki tane alırsak kafi aslında. yirmi altı bilezikten sadece bir tanesini artı yedi yapabildik. Biz bunları ara ara deneriz dostlar. Dediğim gibi sürgünde işimiz bitince ne kadar cennet bilezik basmışız, ne kadar geliyor. Hepsini ayrı bir gösteririm sizlere de. Arkadaşlar biz şimdi Kızıl'a geldik. Bol bol eldiven stoklamamız gerekiyor. Yan çarlarda E T P görevi için, event çarımız için eldivene çok ihtiyacımız var. Yarın balıkçılık eventi var. Ondan sonraki günde Ayşe eventi var. Ben biraz eldiven stoklamaya çalışayım dostlar. Eldiven düştükçe görüşürüz. Arkadaşlar bu kestiğim beşinci metin. Yalnız hala eldiven alamadım. Droplar çok az. Üzerimde göstereyim sizlere de. iki yüz elli eşya düşürme drop'u var. Ona rağmen bir şey çıkmıyor dostlar. seksen beşlik metinden atmıyor mu? Boşuna mı uğraşıyoruz bilmiyorum ama daha önce aldığımı hatırlıyorum bunlardan. Bakalım kesilsin belki sizin şansınıza. Yok hayır, gene karavana. Biz daha ileride Kızıl'ın sonunda doksanlık metinleri keselim dostlar. Eldiven düşürdükçe kayda girelim ben. Arkadaşlar bu da kıracağımız üçüncü doksanlık metin. Gene eldiven alamadık. Yalnız bu doksanlıklar bayağı bir zorluyor bizi. Şöyle göstereyim. on toprak dirençli balık basıyorum. Üstüne de iki yüzlük şebnem basıyorum. Anca dayanabiliyorum bunlara. Umarım kaydın şansını alabilmişizdir. Bu sefer drop çöp. M K'lar da çöp zaten. Neyse biz biraz daha keselim.
Dostlar biz bir saat Kızıl'da takıldık, yalnız hiç eldiven alamadık. Ben de uyumadan önce şöyle event çarımızı elli levele kasmıştım sandık eldiveni için. Eldiveni daha kullanmadım, ay ışığında kullanacağım dostlar. Şöyle sabaha kadar kasalım. Burada ork dişi düşürmeye çalışalım. Üzerimizde toplamda üç tane ork dişi varmış. Ben bir tane alıp geldim. Yalnız iki pelerin de üçe yükseldi. Bayağı bir düşeceğini tahmin ediyorum. Şöyle arkadaş da yatıp duruyor. Herhalde buraya otoya salsam onun da yararına olacaktır. O zaman biz otoya salalım çarı. Şöyle nereden kontrol edebiliriz kaç saat olduğunu. Şurada bir yan düşürme şansı var. Sandıktan çıkmıştı dostlar. altı bin yirmi üç saati varmış. Biz buradan kontrolünü sağlayalım. Sabahleyin kaç saat takılmış, ne kadar ork dişi kasmış. Kayda girelim, gösteririm sizlere de dostlar. Arkadaşlar Metin Ateşi eventi varmış. Biz iki çarımızda da beş adet metin kırıp şöyle metin parşömeni almıştım dostlar. Zorluk parşömeni düzeltiyorum. Şöyle şimdi bunu kullanıp arkadaşımıza kestireceğiz. Buraya metin çağıramıyormuşuz. Şöyle. Şöyle bu metinleri kırıp içinden boss çık- çıkıyor dostlar. Bakın mesela yüzbaşı çıktı. Şimdi Ork Reis'i gelecek. Ork Reisi'nden sonra Alev Kral. dokuz kuyrukmuş, düzeltiyorum. dokuz kuyrukta tıkandık mesela. Biz diğer çarımızla da metni atalım. Gene arkadaşımız kessin. Umarım diğerinde ilerleyebiliriz. Arkadaşlar bu çarımızda da biz Metin Ateşi eventine katıldık. Bunda da bir adet zorluk parşömeni kestirdik. Yalnız onda da pek ileriye gidemedik. Şöyle geceden otomatik hava atmıştık. yirmi iki adet ork dişi kasabilmiş sadece. Toplamda altı saat kasılmış dostlar. altı saat sonra oyun atmış. Bir şeyler olmuş artık. Ne olmuş bilmiyorum. Yani toplamda bir yirmi beş yirmi altı bir para ediyor herhalde. bir nokta ikiden sayarsak. Yani altı saat yirmi dört saate vurduğumuzda bu oran seksene falan geliyor herhalde. Bir seksen tane yirmi dört saatte kasılabilir vadede ork dişi. Tabii tek eldivenle. Bunu bir de sandık eldiveni eklersek günlük iki yüzü bulabilir diye tahmin ediyorum. Yani değer mi siz karar verin. Ben bu gece tapınağa atıp kurbağa dili kasmayı düşünüyorum. Yani iki yüz üç yüz tane kurbağa dili kassak çok daha fazla para getirecektir. Onun dışında arkadaşlar hastayım. Boğazım çok ağrıyor. Sesim kötü gelebilir. Kusura bakmayın o yüzden. Akşam balık eventi var. Balık eventine dolu dolu katılmayı düşünüyorum. Bakalım ara ara gelişmelerden haberdar ederim sizleri de. Arkadaşlar ben Kızıl'da bayağı bir metin kırdım. üç adet eldiven alabilmişiz. Balıkçılık eventi başladı. Yarım saattir geçiyor. Biz geldik üç adet balık tuttuk. Şöyle altın ton balığını hemen az önce yakalamıştım. Kayda girdim ama sorunlar oldu. O yüzden silmek zorunda kaldım. Şöyle sizlerle beraber bir balık tutalım. Sizlere de göstereyim dostlar. Ben bu tuttuğumuz balıkları son bir saat kala oynamayı düşünüyorum. Aslında yirmi yedisinde on saatlik bir balıkçılık eventi olacak. O zaman da değerlendirebiliriz ama İlla ki bize lazım olacağı için ben bugün oynarım. Event sonunda da sizlerle ne kasmışız görüşürüz dostlar. Arkadaşlar toplamda bir bir buçuk saat kadar balık eventine katıldım. Şöyle bin adet yem almıştık. Sadece dört yüz adetini kullanmışız bu süre zarfında. Toplamda bin elli adet yapbozumuz birikmiş. Ben bunları birazdan oynayacağım dostlar. üç adet yab yengeci yakalayabilmişiz. üç adet de altın sudak balığı yakalayabilmişiz. Ben bunları pazara koyayım dostlar. Eldivenlerimizi de pazara koyayım. Yarın ay ışığı eventi için ihtiyacımız olacak. Balıkların hepsini oynadıktan sonra tekrardan hasılatı göstermek için kayda girelim ben.
Arkadaşlar balık yapbozlarının tamamını oynadım geldim. Sizin için saniyeler, benim için ise saatler süren bir serüven oldu. Şöyle göstereyim. Çoğunluğu burada iki açımlık dostlar. Sadece sekiz adet üç açımlık var. Tek açımlıkları açtım ben dostlar. Onları hesaba katmıyorum. Toplamda yüz dört açımlık balık sandığı elde etmişiz. Teklileri açarken bir adet demirci el kitabı almışız dostlar. Yani üç saatlik farma katıldık biz. Event'e üç saat katıldık. Totalde balık sandıklarının açımını dört M'den sayıyorum. Demirci el kitabını yüz kırk M'den sayıyorum. Tuttuğumuz balıklarla beraber sekiz onluk bir gelir elde etmişiz dostlar. Gayet güzel bir gelir. Oyun silahımızın süresi bitmişti. yetmişlik silahı indirmeden önce bir zehir çözmek istiyorum dostlar. Bakarsınız buradan gelen parayla bir zehir alırız. Çünkü yetmişlik silahı daha ileride kullanmak istiyorum. Onun dışında anlatmak istediğim bir şey yok. Ben bunları pazara kurayım dostlar. Tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar pazara geldik. Kastığımız balık sandıklarını, balıkları hepsini pazara kurdum ben dostlar. Şöyle üzerinden geçeyim. Açımını toplamda dört eme kurduk dostlar. Satılması biraz zaman alacaktır belki. Event'ten yeni çıktık sonuçta. Belki yarın için Ayşe eventi var. Çokça kullanabilirler dostlar. Madalya çıkarmak için. Kalanını biz de kullanırız madalya için ama şöyle satılırsa sekiz on bir gelir elde edeceğiz. Demirci el kitabını yüz kırk M'den koydum. Dostlar şöyle pazarımız burada aktif bir şekilde. Biz biraz daha Kızıl'a gidelim. Yalnız silahımız yok. Neyse bir silah arayalım dostlar. Silah arayışı içerisine girelim. Ondan sonra Kızıl'da eldiven düşürmeye gidelim biz tekrardan. üç tane eldiven yetecektir ama inanın ben bir daha uğraşmak istemiyorum. Hazır gözü karartmışken biraz daha düşürüp stoklayalım biz. Arkadaşlar şöyle kılıç ararken King kılıçlarını araştırdım. Şöyle bir King kılıcı bir ona koymuştu arkadaş. kırk altı ortalama artı üç seksen üç M'den alıyoruz. Şöyle seksen üç M'e kırk altı ortalama gayet güzel bir ortalaması var. Biz bununla uğraşırız dostlar. Yani en olmadı metin kırarken kullanırız biz bu King'i artı sekiz artı dokuz haliyle. E, zehirle arasında çok bir fark yok dostlar. Hatta zehirin bir S T R mi iki S T R fazla olması gerekiyor artı dokuzlarından. Yani bir iki S T R için böyle bir ortalama zehri almak dünya para olacaktı. Neyse hayırlı olsun. Şöyle biz bunu kaldıralım. Bir ara oynarız biz bununla. Arkadaşlar pazara kurduğumuz eşyalar da satılmış. bir on üç yüzden paramız varmış. Ben onu üzerime almak istiyorum. Şöyle bir arkadaş yere yılan itemleri atmıştı. Onları da aldım pazara salladım dostlar. altmış yetmiş buradan bir şey gelecektir. Şöyle pazarı tıka basa doldurdum. Şöyle ben bu parayı da üzerime almışken şu kinle çıtırdan oynamak istiyorum dostlar. Malzemelerini ayarlayayım. Artı basarken görüşürüz. Dostlar ben malzemeleri ayarlayıp uğurlu yerime geldim. Şöyle altmış beş tane kutsama aldım. Çıtırdan oynamak istiyorum. Malzemeler vardı zaten üzerimde. Sadece kurbağa bacağı aldım. Ekstradan iki yüz üstüne otuz M aldım dostlar. yüz altı M de para harcadık malzemelerimize. Kurbağa dillerini pazardan indirdim arkadaşlar. Şöyle sizinle beraber çıtırdan bir denemek istiyorum. Yalnız bayağı zorlayacağını biliyorum. Taşlarını bilerek takmadım arkadaşlar. Taşsız daha kolay geçeceğini düşünüyorum. Öyle inanıyorum en azından.
Şöyle bunun artı dokuzu dostlar. Ben bir dönem denemiştim. Artı sekiz Zodiac. otuz altı otuz yedi ortalamayla bir vuruyor. Yani Zodiac kullanan arkadaşlar birazcık maliyeti kısmak adına King kılıcı da tercih edebilir. Yalnız daha yeni artı dördü gördük. Şöyle altmış beş kutsamayla artı yedi artı sekizi deneyeceğimi düşünüyorum. beş oldu. Çok güzel. Hemen şöyle sizinle beraber hız kesmeden artı altı. Şöyle artı yediyi de verdi. Yoksa sekiz dokuz mu? Artık bu buradan düşer dostlar. Çok güzel. Gene artı yedi. sekizi aldık mı? Alamadık. sekiz olsa dokuz tek atacağım hissi var ama tabii bu kutsamalarla olmayabilir. Yani biz buraya yüz altı M para harcadık. Basarsak eğer iki yüz M'e King kılıcını mal etmiş olacağız. Tabii ortalamalı silah basması gayet zor. Bunu biliyorum. Ama kutsamayla da kaç sefer dokuz denediğimi de biliyorum. Şöyle çok güzel. yediye kolay geçiyor aslında. sekiz bayağı yoruyor. Bu arada dokuza da kutsamayla sallayacağım arkadaşlar. Bir sekiz görsek bir dokuz denesek. Çok güzel. Artı yedi tekrardan. Yalnız sekize zorluyorsa dokuza tek atması lazım. Şöyle artı yediyi tekrardan alalım dedim ama. Neyse arkadaşlar, ben böyle artı basımla meşgul etmeyeyim sizleri. Artı yedi sekize denerken tekrardan kaydı açarım. Arkadaşlar kutsamalarımız bitti. Pazara geldim ben. Biraz daha kutsama almıştım. Şöyle göstereyim sizlere. Artı sekiz denedik geçti. Şöyle dokuzunu da sizlerle beraber alırsak çok güzel olacaktı ama ben taşlarını ekledim. Çok yormadı dostlar. Taşlarını ekleyip basayım dedim. Bir de dokuzda bize masraf çıkarmasın taş sanatıdır. Ama tabii sekizden düşen item artı sıfırı görmeden durmayacaktır. Artı yedi. Şöyle sekiz dokuz alsak çok güzel olacak ama acaba kayıtta mı bir şanssızlık var? Düşünmeden edemiyorum. Kaydı kapatayım. Artı dokuz olursa tekrardan gelirim. Arkadaşlar videoya girerken çıtır bir oynayalım istemiştim ama ben bayağı bir abarttım. Sizden sonra iki yüzlü kutsama kağıdı daha aldım. Yan hesapla basmaya çalıştım. Yani ne yaptıysam olmadı. Aldığımız hale geri döndü. Artı üç bir şekilde kaldı. Ben bunu depoya sallayacağım. İlerleyen zamanlarda elimize para geçtikçe ben bunu artı dokuza basmadan durmayacağım. Arkadaşlar uyumadan önce şöyle son bir kayda gireyim istedim. Pazarımızda satış olmuş. Ben kostümlerimi pazara koymuştum. Kostümümüz satılmış. on beş şimşek on I P absorbe. Aslında Efsun'u gayet güzeldi. Fakat bir günü kalmıştı. Biz de bir gün içerisinde farm yapmayacağımız için pazara kurma kararı almıştım. Şöyle kaskımızı altmış iki M'den sallamışız. Hatta onun fiyatını şöyle elli M'e kuralım dostlar. Çünkü uyanıncaya kadar epey bir süresi geçmiş olacak. elli M'den belki satılır.
Şöyle bir de kayda girmeden yarın için cesaret pelerini bakıyordum. İki tane otuz M'den aldım dostlar. Geçenki eventte yetmiş beş seksen M'e kadar cesaret pelerinleri çıkmıştı. Tahmin edersem yarın sabah yine o fiyatları bulacaktır. Arkadaşım yanlış kurmuş. Evet. elli beş M ediyormuş. Arkadaş otuz M'e kurmuş. Biz de aldık dostlar. Şöyle ben şimdi kuşağımı ve Vayne'i yan çara aktaracağım. Yan çarla sabaha kadar tapınakta ne kadar farm yapabilirse atacağız tapınağa. Kurbağa dili kassın. Kurbağa bacağıdır. Şöyle depomuza kuralım. Neyse ben aktarımını yaparım dostlar. Sabaha kayda girelim tekrardan. Pazar sabahında günaydın arkadaşlar. Biz dün gece otomatik tapınakta takılmışız. yedi sekiz saatlik bir farmın getirisi dostlar. elli dokuz adet kurbağa dili, elli dört adet yaprak, seksen üç adet de lanet kitabı artı getirmiş bizlere. Şöyle ben çok az buluyorum dostlar. Yani topladığınızda onlusunu, kurbağa dillerin onlusunu dört M'den satarsak, yapraklarını da iki üç M'den dersek, yani burada yetmiş seksen M'lik bir getiri elde ediyoruz. Yani bu da yedi sekiz saatlik farma çok az dostlar. Yani sanırım Vayne'i en iyi değerlendireceğimiz yer sürgün olacaktır yine. Biz gene sürgün hazırlıklarına başlarız. Kostümlerimizi satmıştık. Kostümü ayarlar, sürgüne tekrardan atarız çarımızı dostlar. Her halükarda sürgünde kasılması daha mantıklı geliyor. Sizin bildiğiniz yerler varsa, farmlar varsa yorumlarda belirtirsiniz. Orayı da den- deneyebiliriz. Şöyle elli elli beş level arasında nerede kasabiliriz, nerede verim alabiliriz diye yorumlarda belirtin. Şimdi arkadaşlar ben bir rüzgar tılsımı edinmek istiyorum. Onun haricinde belki ayakkabı ve kolyemizi rüzgar direnci veren ayakkabı kolyeyle değişebiliriz. Çünkü tapınakta akşam kasacağız dostlar ay ışığını. Slotlar bir yandan, adamlar bir yandan vurup da öldürmesinler bizi. Umarım bizler için verimli bir event geçer. Akşam zaten sizlere gösteririm bu videoda nasıl kasıldığımızı da. Şimdi biz ana karakterimize geçelim. Oradan da bir durum raporu çekelim sizlere. Dostlar biyoloğa geldik. Biyolog görevimizi verelim sizlerle beraber. Yorumlarda hatırlatmıyorsunuz ama ben günlük <laughs> veriyorum. Şöyle araştırmacının özütünü bastım dostlar. Ork dişinin bitmesi gerekiyor. beş adet kaldı. üç adet de özütümüz kalmış dostlar. Herhalde bir hafta sonra biter ork dişi de. Şöyle dostlar pazarımı göstereyim sizlere de. Kurduğumuz tılsım satılmış dostlar. Ben pazarı kontrol etmiştim. iki won'a almıştık. üç won'a satılmış dostlar. Balık sandıklarının da üç açımlıklarının hepsi satılmış. Onların tanesi dört nokta üçe geliyordu açımları. İlginç bir şekilde onlar satılmış ama bunlar olduğu gibi duruyor dostlar. Ama akşama kadar satılacağına inanıyorum ben. Şöyle altı adeti de indirdim üzerime. Şöyle parayı alalım önce. altı adet sandığı sizlerle beraber açalım arkadaşlar. Belki bir kahramanlık madalyası alabiliriz. Ben alıncaya kadar açacağım dostlar. Çünkü akşamki eventte madalya lazım bizlere. Şöyle bir adet zen aldık. İhtiyacımız olan tek şey kahramanlık madalyası. Umarım zorlamadan alabiliriz ama pazardaki sandıkların hepsi yeterli olacaktır umarım.
Arkadaşlar ben biraz daha sandık açayım dedim. Şöyle dört adet indirmiştim. Göstereyim size. İlkinden Demirci'nin el kitabını aldık. Çok güzel, bir buçuk ona satarız biz bunu. Yani madalya çık çıkmasa da olur aslında. Bir tane daha demirci el kitabı aldık. Bayağı bir karlı oldu dostlar. Gene zen fasulyesi çok güzel. Ya buradan bir de madalya verirse çok güzel olacaktı. Şöyle tekrardan biz demirci el kitabını üç ona koyalım. İkisini zenleri on sekiz M'den satıyorum. beş tane daha sandık açalım sizlerle beraber. Yani buradan bir madalya alsak kafi artık. Öyle demirci el kitabı falan istemiyorum. Tabi istemem, yan cebime koy olursa da güzel olur. Son bir beşli daha alalım. Ben ilerleyen saatlerde gene açarım çünkü daha sabah saatleri. Çok güzel. Efsunlarımızı kullanmıştık hepsini zaten. Bir tane daha çıktı. Yani aslında biz açtığımız sandıkların parasını hepsini çıkarmış olduk. Şöyle umarım zorlamadan pazardaki sandıklar yeterli gelir. Madalyamızı akşama alırız dostlar. Ben biraz item bakınayım. Tekrar kayda girerim ben. Dostlar kendi işini kendi görsün istedim bu çar. Bununla beraber toplamda yirmi beş tane balık sandığı almış olacağız. Yani bunların ederi zaten iki wondu. Bizim çıkardıklarımız üç won'a tekabül ediyor. Düzeltiyorum, dört won'a bizim çıkardıklarımız denk geliyor. Yani iki katı bir kar etmişiz sandık açımından. Şimdi istediğimizi alırsak çok güzel olacak dostlar. Yalnız bir madalya, bir tane madalya alsak kafi işte ama maalesef alamadık. Şöyle pelerinleri de kullanacağız zaten. Pazarda son kırk beş açımlık balık sandığımız kaldı. Onlarla da açarız. Eğer çıkaramazsak mecbur parayla satın almak zorunda kalacağız. Umarım gerek kalmaz. Arkadaşlar pazardaki tüm balık sandıklarını geri çektim. Şöyle açımını sizlerle beraber yapalım. Bir kahramanlık madalyası alırsak çok güzel olacak. Şöyle bir madalya ne kadar zor olabilir? Siz de görün dostlar. Çıkmıyor. Hiçbir şekilde çıkmıyor dostlar. <laughs> Bir demirci daha aldık. Çok çok güzel. Tek sandıktan iki demirci el kitabı dostlar. Ya kaydı olmasa inandıramazsınız kimseyi. <laughs> İki tane demirci el kitabını da alalım dostlar. Ya ben bundan sonraki balık sandıklarını madalya ihtiyacım olmasa da açmayı düşünüyorum. Hem kritik delici çıkıyor, hem gördüğünüz gibi demirci el kitabı çıkıyor. Efsun arttırmalar da cabası dostlar. Ama bir tane bir tane kahramanlık madalyası alsak ben sanırım pazardan bu üç tanesinden de çıkmaz. Sanırım pazardan çekeceğim ben. İki dikey alan istiyor.
Dostlar gördüğünüz gibi toplamda seksen açımlık balık sandığı açtık, madalya alamadık. dört tane demirci kitabı çıkardık. Yani dünkü event bayağı bir karlı çıktı. Toplamda beş adet demirci kitabı çıkardık. Bir tanesini bir nokta dörtten satmıştım. Diğerlerini de bir buçuktan, bir altmıştan satmayı düşünüyorum. Ya bayağı karlı bir açım oldu. Ben hesaplamasını yapayım. Tekrardan kayda girerim. Arkadaşlar ben hesaplamasını yaptım. Şöyle yeni çıkardıklarımızı da pazara koyayım. yüz yirmi bir satış olmuş pazarımızda. dört adet zenimiz satılmış. Dostlar zenler on sekiz M'den satılıyor. Demirci kitaplarını da şöyle bir nokta üç nokta ikiye koymuştum. Yine aynı üç nokta ikiye koyuyorum. Yani arkadaşlar bizim toplamda balık sandıklarının açmayıp satmış olsaydık üç yüz elli M bir para ediyordu dostlar. Ben hesaplamasını yapmıştım. seksen adet orta boylardan açımı yapıyorduk. on adet de hadi küçüklerden sayalım dostlar. Küçüklerden de bir adet demirci çıkarmıştık hatırlıyorsanız. Şöyle bunların toplam maliyeti bize üç yüz elli M oluyor. Getirisi dokuz yüz elli M oldu. Gayet nice bir açım bence. Gayet güzel. Şöyle paramızı üzerimize alalım. Ben bundan sonraki balık sandıklarını açmayı düşünüyorum. Kesinlikle satmayacağım. Sizler de açıp şansınızı deneyebilirsiniz dostlar. Arkadaşlar şöyle bir şey göstermek istiyorum size. Ben geldim pazara. Yani orta boy sandıkları altı nokta sekizden alıyordum. Toplamda yüz altmış M para harcamışız. yüz altmış üç M. Madalya çıkardık fakat depoya konulmuyor. Ben bu ihtimali hiç göz önüne getirmemiştim dostlar. Sandıkları açarken bir adet arttırma, bir adet zen, iki adet de efsun nesnesi almışız. Bir adet de kötü ruh kovma. Bu bayağı bir zarar yazar bize. Madalyayı kullanamıyoruz dostlar yan hesapta. Ben mecbur balık sandığı alıp yan hesapta açmaya tekrar devam edeceğim. Arkadaşlar bu sandıklarla da beraber toplamda iki bonluk balık sandığı pazardan aldık. Şöyle madalya da bu çara çıkarırsak çok güzel olacak. Ben pazara konulmadığını hesap etmedim. Çok güzel. Çok güzel. iki bonluk sandık alıp açtık. Bir tane daha çıkıyormuş şimdi. Neyse. iki adet efsun buradan aldık dostlar. iki adet kötü ruh buradan almışız. Bu balık sandığı burada da duruyor. Belki demirci vardır. Neyse saldırı iksirleri de işimize yarayacaktır. Yani totalde iki çarada madalya çıkardık dostlar. dört tane efsun nesnesi aldık. üç tane arttırma kağıdı şey. üç tane kötü ruh kovma kağıdı. Bence gayet güzel bir açım oldu dostlar. Yani iki bon paramızı çıkarmış olduk bu sayede. Dün geceden beri beklediğimiz yeri şöyle kansızın teki gelip aldı elimizden. Ne yazık ki savaş oyunu oluyor böyle. Yani bu validesini sevmeyen çok piyasada. Validesini saygıyla anıyoruz bunun. Ben biraz uğraşacağım bunlarla. Ya bulamazsak başka yerde kasmaya devam edeceğiz. Ne yapalım? Arkadaşlar hala bu kansızla uğraşıyorum. Ben de kasmayacağım bu eventte. O da kasmayacak. Bakalım ne olacak. Yani güzelim eventi kursağımızda bıraktı. Rezil etti yani kendini. Neyse sorun değil. Biz de kasmayız. O da kasmaz. Hiç önemli değil.
Arkadaşlar saat gece yarısını geçti. Eventimiz de bitti. Ben bedensel olarak da mental olarak da bayağı bir yoruldum bu eventte. Yani eventten soğuttular öyle diyebilirim sizlere. Ufak bir kesit atmışımdır size de zaten. Evet, savaş oyunu kimin gücü kime yeterse tamam da yani sabahtan beri beklemişim o odada. Yani gelip de çökmeleri insana bir dokunuyor aslında. Neyse biz iki saat kadar katılabildik. Yerimizi terk etmedik. Adamla da bayağı sohbet ettik hatta. Şöyle o dalgayı aldı, ben dalgayı aldım. En sonunda gitmeye karar verdi. Şöyle toplamda beş yüz altmış adet ay ışığı kasmışız dostlar. Güzel bir kasım olmuş bizler için. iki saat için İdealdir dostlar. Şöyle üç eldivenle katıldık. iki yüzlü kurbağa dilimiz birikmiş. iki yüzlü yaprağımız var. Onun haricinde iki yüzlü lanet kitabı. Tabi bu sabahtan kastıklarımız da içerisinde dostlar. Dün geceden kastıklarımız. Dediğim gibi ben bayağı bir yoruldum. Hastayım da hala. Sesimden de anlaşılıyordur. Ses kötü geliyorsa kusura bakmayın dostlar. Ben bu videoyu sabaha yetiştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Yani çarımızda ufak değişiklikler yaptım. Onun da kaydını alamadım dostlar. Kusura bakmayın. Şöyle bir ayakkabı aldık. Bir K P, beş kritik. yüz elli M'e mi ne almıştım dostlar bunu. Şöyle bir kolye aldım yüz elli M'den gene. Bir artı iki tılsım aldık dostlar. Tılsıma da iki yüz elli M mi ne verdim dostlar. Tüm parayı buraya harcadık. Ben event başlayıncaya kadar da balık tutmuşum dostlar. Öyle parayı denkleştirdik. Videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Beğendiyseniz bir beğeni yapmayı çok görmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar.